İyi akşamlar. Öncelikle gerekli olan aletler: anahtar takımları, kurbağacık, tornavida, pense ve maket bıçağı. Yapılması gereken iş ilk önce vanamızı kapatmak. Vanamız kapatıldıktan sonra gördüğünüz üzere açıyorsunuz musluğu sonuna kadar ve burada görünen tırnağı gevşetip kontrol kalemiyle ya da bir tornavidayla arkadaki parçayı alıyoruz. Daha sonra şurada gördüğünüz bir vida yeri var. Şimdi buradakiler genelde alyan olabiliyor. Şöyle bir yıldız uç olabiliyor. Genelde alyan olduğu için ışıkla tam arka vida yerinden baktığınız takdirde ışıkla görebilirsiniz ne malzemesi kullanmanız gerektiği. Biz de zannedersem kullanmayı unutmuşlar. Sağ olsunlar. Ben çok kolay çıkarttım. Daha sonra buraya bir kendim vida uyardım. Uyguladığım vidayı bu şekilde gevşetiyorum. Biraz daha gevşetmek gerekecek galiba. Evet. Ve gördüğünüz gibi parça elimizde. Bu sağ olsunlar bunu da çok güzel montaj yapmışlar. Silikon sıkma zahmetine bile girişmediklerini düşünüyorum. Bunu ayrı bir yere koyduktan sonra gördüğünüz üzere işlem yapacağımız kısım ortaya çıktı. Bir anahtar takımınız veya kurbağacınız vasıtasıyla, anahtar olarak da zannedersem 16-17 anahtar. Evet, gördüğünüz üzere 17 anahtarla şu kısımdan söküyoruz. Tabii ki tesisatımızın, vanamızın kapalı olduğunu değilse kapatmamızın gerektiği aşikar. Söktükten sonra Sökmeden önce de hatta şu parça, gördüğünüz uçtaki, en uçtaki parça bir tornavida vasıtasıyla onun da ucunu çıkarabilirsiniz. Buradaki diş zannedersem yıldız. Göreceğiniz üzere tesisatı sökmeden önce şu kısmı da alabiliriz. Bakın. Burada uzunca bir vida var. Ve elimize geldi. Bizim buradan çıkaracağımız parça şudur arkadaşlar. Dolayısıyla bir tesisatçıdan, malzemeciden bu temin ettikten sonra bu işleme kadar geliyoruz. Tabii ben değiştirmiş olduğum için bu kısımda değiştirme işlemini göstermiyorum. Ama parçamızı bunun buradakiyle söküp bunu taktıktan sonra tekrar toplamaya geçiyoruz. Yani o kadar kolay aslında. Şu gördüğünüz bakın şu vida aslında uzun olduğu için hani burada şaşırıyor insan ne çıkacak karşımıza diye. Evet. Yıldız tornavidayla tekrar bunu kapattığımızda evet, sistemimiz gördüğünüz üzere çalışıyor. Tabi sağ olsunlar tekrar ben montaj yapma açısından gösteriyorum. Daha sonra ben bunu sabitleyeceğim silikonlu bir şekilde. O ustalar gibi yapmayacağım. Taktığımız zaman parçamız yerine oturdu. Ve gördüğünüz üzere şimdi son kalan parçamızı da yerine taktığımızda montaj işlemimizi bitirmiş oluyoruz. Evet. Son parçamızı da taktığımız takdirde şöyle biraz genişletelim. Evet. Sıkılayalım. Galiba yanlış taktık. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken diğer bir nokta bunu takmamızın şekli. İyice bakın. İyice açtıktan sonra şu kısmı bunu sıkmadan önce, dolayısıyla yani şu kapağı sıkmadan önce suyun tam açılmış haline getiriyoruz. Ondan sonra Vidamızı sıkıyoruz. Vidayı sıktıktan sonra musluğumuzu kapatıyoruz. Ve vidamız görünmeyen bir yere gelmiş oluyor. Tabii ki şu küçük parçamızı da buradaki deliği gizleyen parçamızı da yerine tutturduktan sonra hemen beceriksiz ha. Evet. Gördüğünüz üzere işlemimiz tamamdır. Tesisatımız değişmiştir. Akmayı kestik. Bu eski parçayı da dilerseniz saklayın, dilerseniz atın. Bu da tamir olabilir mi? O kısımlara daha sonra bakacağız. Teşekkür ederim.